Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Kate, Netflix'in yeni aksiyon filmi. Fragmanlara falan bakarsanız bayağı bir aksiyonlu aksiyonlu geliyor gibi gözüküyordu ama ben dün gece izlediğimde çok da başarılı bulmadım kendisini. Konusu, elimizde bir tetikçimiz var. Bu tetikçi zehirliyorlar bunu, bu kadını. Ve kendini zehirleyen kişinin peşine düşüyor. Çok kısa bir zamanı var falan filan. Tokyo'da falan geçiyor bu. Orada daha önce babasını öldürdüğü kızla falan da arkadaş oluyor. Ve kendini zehirleyen işte kızın amcası olduğunu düşünüyor. Onun peşine düşüyor. Bunun hikayesini izliyoruz. Filmin içerisinde çeşitli twistler falan var ama ben geliyorum diye bağıran twistler. Yani çok beklendik olaylar oluyor. Sonlara doğru yani hiç ters köşe diyemeyeceğim şeyler yaşanıyor. Yani kızla kadın arasındaki muhabbet, ilişki çok gerçekçi bir şekilde yansıtılmıyor. Aksiyon sahnelerin bazıları güzel. Yani özellikle filmin ortalarına doğru güzel bir mekanda böyle duvarları falan yıka yıka çok güzel dövüşüyorlar. Kadın zaten bayağı vahşi böyle. Keskin bir şey buldu mu tak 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 geçiriyor veriyor falan. Onlar yani dövüş sahneleri falan fena değil. Ama sonlara doğru onlar da çok normalleşmeye başlıyor. Yani durgun ve zoraki bir kadın güçlendirme filmi olarak gözüme çarptı. Yani filmin başında bir tane adamla yatıyor, sonra komodinin üstüne para bırakıyor falan. Yani çok zorlama gösteriliyor. Yani verilmek istenen mesajı da bir şey yapıyor. Yani zarar veren bir anlatım tarzı bence bu. Böyle zoraki zoraki şey yapmaya, kadın güçlendirme filmi şey yapmaya yani bana saçma geliyor. Yani filmin akışı temposu açısından da bakarsak yer yer sıkıldım. Yani çok matah bir film olmadığını düşünüyorum. Yani fragmanlarına bakınca biraz daha iyi bir şey gelebilir diyordum ama yani yoklukta bile gider mi diye arkadaş sordu. Yoklukta da gitmez dedim. Şu anda Netflix'teki top 10'da falan 3'te 4'te falan geziyor. Bence bulunduğu yeri hak etmiyor. Yakın zamanda da düşecektir. Puanları 6'larda falan verilmiş ama yani 5.5 falan alabilir IMDb'de. Biraz daha düşmesini ben bekliyorum. Tavsiye etmiyorum. İyi bir film olduğunu düşünmüyorum. Yani hani bir tane Fransız film vardı ya, Sentinel diye. Yani onun seviyesinde yani. O seviyede bir film. Çok bir numarası yok. Çok şaşırtıcı bir şey yok. Dediğim gibi ortalarda bir aksiyon yeri var, çok güzel. Yani onun dışında da pek bir şey yok. Yani ortalarda aksiyon yeri güzel diyorum ama orada da adamlar silahla gelebilecekken hepsi bıçakla falan geliyor. Yani orada da tabii saçmalıklar bir sürü bulma ihtimaliniz var. Ha bir de bir tane dayı var. İşte şu kızın amcası. Onun sonlara doğru bir kılıçlı sahnesi var. Güzel yapmışlar. Onu da <laughs> beğendim. Yani beğendiğimiz taraflarını da söyleyelim ama genel olarak filmi izlemenizi tavsiye etmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.